MotoGP 2025 Malezya Grand Prix'si sıralama turlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıralama turları hakkında konuşacağız. İlk başta Q1 seansı, daha sonrasında ise Q2 seansını konuşacağım. Hazırsan başlıyorum. Hemen Q1 seansına gelelim. Öncelikle Marc Marquez ile ilgili bir haberim var. Marc Marquez sezonu tamamen kapattı. Bu Malezya Grand Prix'si, daha sonrasında Portekiz ve sezon sonu yarışı olan Valencia Grand Prix'si İspanya'da yarışmayacak ve hatta sezon sonu testlerinde de yarışmayacak çünkü kendisinin tamamen %100 iyileşmesini istiyor Ducati tarafı. Marc Marquez de öyle istiyor. Onun için hiç risk atılmayacak. %100 tamamen iyileştikten sonra geri dönecek diyelim. Daha sonrasında ise Marco Bezzecchi'nin Macaristan Grand Prix'sinden bu yana ilk kez Q1 seansında tabii ki burada Francesco Bagnaia, Fermin Aldeguer ve geçen hafta sonu kariyerinin ilk galibiyetini alan Raul Fernandez de burada. Wild Card'la Yamaha'nın yeni V4 motorunu test eden Augusto Fernandez de burada. Ve iki tane upuzun bir düzlüğü var. Yani pisti hakkında bilgi vereyim. Sert frenaj noktaları olmasına rağmen Ducati'ye çok yarayan bir start finish düzlüğü. Bir de start finish düzlüğüne çıkmadan önceki o arka düzlük var. Benim söyleyeceklerim bakalım bu kadar ve bir de şöyle bir şey var. Seansın 1 dakika 4 seansın bitimini 1 dakika 4 saniye kala Fermin Aldeguer'in bir kazası var ve şimdi bunları söyledik mi hemen gelin ben size birinci haklardan söyleyeyim. İlk hakkında Luca Marini 1.57 300 300 diyorum 536 derecesiyle liderliği aldı. Hemen arkasında ise Fermin Aldeguer 0.064'lük saniyelik derecesiyle ikinci sıraya aldı. Daha sonrasında pite geldiler, çıktılar. Derken işte Fermin Aldeguer'in o kazası ve son haklarda ise Fermin Aldeguer kaza yapmış olmasına rağmen ki kazayı bu arada şöyle söyleyeyim, iki kere kaza yaptı. Bir kaza yaptı, tekrardan hızlı bir şekilde grid'e gelirken motorunu tekrar çarptı. 1.57.148'lik derecesiyle ilk sıraya aldı. Pecco Bagnaia ise 1.57.190'lık derecesiyle Q2'ye gitme biletini aldı diyelim bu iki isim. Ve merak edenler için V4 Yamaha 1.59 380 382'lik derecesiyle seansı tamamladı. Hemen Q2 seansına gelelim. Pecco Bagnaia ilk kısma çıkmadı. Çünkü sadece bir set arka lastiği kalmıştı ve onda seansın ilk kısmında kullanmadı. İlk haklarda Fabio Quartararo 1.57.195'lik derecesiyle yine harikalar yarattı. İkinci sırada Pedro Acosta var 1.57.363'lük derecesiyle ve üçüncü sırada ise Honda'dan Joan Mir 1.57.495'lik derecesi var.
Şimdi bunu söyledikten sonra son haklara gelelim. Son haklarda Pecco Bagnaia yani inanılmaz bir derece yaptı. 1.57.001'lik bir derece. İkinci sırada Alex Marquez var. 1.57.017'lik derecesiyle ve üçüncü sırada VR46'da 1.57.159'luk derecesiyle. Yani ilk 3 çizgide 3 farklı Ducati var. Ducati, kırmızı Ducati, Gresini ve VR46 Ducati'ler var. 11. sırada çünkü görüntüde sadece ilk 10 var sonuç listelerinde. 11. sırada Jack Miller 1.57 949, 12. sırada Pol Espargaro 1.58 174'lük derecesiyle. Ve size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. İlk 3 sektörde Fabio Quartararo Yamaha ile inanılmaz hızlı. Yani ilk 3 sektöre baktığınızda en hızlı isim Fabio Quartararo. Ama 4. sektörde o kadar vakit kaybediyor ki bu ilk hakkında yaptığı derecede ilk 3. sektöre geldiğinde 0.3 saniye kazanmıştı. Arka düzlüğe son sektöre bir geldi, neredeyse yarı yarıya. Yani 0.150'lik bir farklı kapattı. Yani yarı yarıya bir avantajı kayboldu ve tahmin edin en sonki sektörde en hızlı isim kim? Francesco Bagnaia. Yani Yamaha'nın bir an önce bunu geliştirmesi gerekiyor ve Fabio Quartararo da buna çok sinirlenmişti. Kendisi de 4. sırada kaldı maalesef. Ben bunları söyledim. Sonuç listelerini buraya ekliyorum. Benden bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Sporla kalın.